Merhaba arkadaşlar, nasılsınız gençler? Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün kameramı koydum arkadaşlar. Bugün PES 2021 oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapalım, ne yapalım? Bu takım iyi bence arkadaşlar. Hemen hesaplaşmaya girelim. PSG geldi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ben maça giriyorum. Ve arkadaşlar şu an maça giriyoruz. İlham diyor. Arkadaşlar ben geleceğim. Ve arkadaşlar başlıyor PSG vs Galatasaray. Bizi gömecekler. Arkadaşlar bir de takımın adamlarına bakalım bakalım kimler varmışmış. Ezik ya. Biz onu gömeriz diye düşünüyorum. Adam kalitesine dikkat etmedim. Etsey miydim? Arkadaşlar bu aralar söyleyeyim. Bu aralar video gelemeyecek arkadaşlar, sınavlarım var. Bugün yine sınavım vardı. Bugün biliyorsunuz salı. Bazı okullar açık ya. Onlar arkadaşlar sınavlarım oluyor. Ben bugün normalde video atamayacaktım da arkadaşlar sınavlarımı çalışıyorum arkadaşlar. Bugün benim sosyal ve Türkçe sınavım vardı. İnşallah yüksek alacağım. Size dua edin. Abi aç şöyle, aç aç. Bir şey yok. Ah be, geçemedik. Hop, bir şey yok, bir şey yok. Hadi hocam. Geç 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 geç. Oha. Hakem. Hakem. Ulan hakem, bunu sen istedin. Demek ki hakemi tuttunuz lan. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar görüyor musunuz? Adam maçlarına takınca bir şey olmuyor. Ben de maçlarıma takınca bir şey oluyor. Nasıl oluyor bu iş? Arkadaşlar vallahi billahi hakemi tutmuşlar. Bunu tamam. Bunu siz istediniz lan. Beni kızdırmayacaktınız. Bunu siz istediniz. Ah be. Arkadaşlar orada sıkışmıştım. Ronaldo'yu sıkıştırmışlardı. Ondan hemen bir pas vereyim dedim de olmadı. Abi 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 kaç. Offside. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Gol pozisyonu. Hayır. Ronaldo orta açtı. Lewandowski gol atamadı. Chat.
Adamlarda Sergio Ramos var. Aslında bize de var Sergio Ramos ama neyse. Sergio. Bakın arkadaşlar, Sergio Ramos demiştim ya. Bize de var diye. Gol cezasını kırayım. Ve Ronaldo. Hocam. <laughs> Ne yapıyorlar ya? Hile. Hile lan. Ne yapıyorum arkadaşlar? Kısa köşe vuruşu yaparım. Oğlum nereye atıyorsun ya? <laughs> Ne vardı oraya tana? At buraya. Adam gelsin böyle şut çeksin. Gol olsun. Arkadaşlar ben bir ara bunu böyle yapmayı denemiştim arkadaşlar. Çok hiç beklemiyordum gol olacağını arkadaşlar. TK'yı bir attı arkadaşlar. Gol 90'lık. Üf dedim, ben ne yaptım öyle. Öyle bir şey olmayacak. Yavaş ver, yavaş ver. Hop, kaleci şov. Ronaldo şimdi bir size çalım yapsın. Hop hop. Allah belamı ya. Arkadaşlar siz fake shoot atmasını biliyor musunuz? Arkadaşlar bunlar da yarın gelecek arkadaşlar. Bu çalım videoları yarın gelecek. <laughs> Aslında artık ne videosu göstereceksin da. Arkadaşlar ben sadece zaten bir fake shoot atmayı biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Arkadaşlar gol pozisyonu, salak kaleci ya. Bakın nasıl oldu. Kaleci çıkıştırsa mıydım orada? Çıkıştıracaktım da arkadaşlar bize tam gol yeriz diye şey yaptım. Kaleci değişikliği yapam chat. Mesela arkadaşlar bakın Oliver Kahn şu an yukarıya bakıyor. Ama Ter Stegen aşağı bakıyor. Yani burada Ter Stegen çok ezik olur. Alisson'a koyalım madem. Alisson da.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you'd expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you'd expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you'd expect inside her new Balenciaga.
1-1 Galatasaray beraberliğe taşıyor takımını. Lewandowski takımını beraberliğe taşıyor sayın seyirciler.
Inside her new Balenciaga.
Ekranlarınızda böyle geliyor.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Harry Kane. Ve Sergio Ramos.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Ve ön yeniden. Müller kabak gibi Kabak gibi götürdü.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Arkadaşlar Gol.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Çıkış çıkış. Arkadaşlar gördüğünüz benim elimde çıkıştırmam arkadaşlar.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Biliyorsunuz
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Cristiano Ronaldo aldı bir çalım ve bir pas Luis Alberto, Lewandowski, Samson Müller, bir pas Lewandowski'ye, hayır Lewandowski kaptırdı.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Lewandowski, Luis Alberto yeniden Mbappe, Mbappe ve hocam bak çarpma takla.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer tekrar gösterirse paylaşırım.
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Arkadaşlar en başta şut çekecektim de sonradan dedim saçmalama Mustafa, ne yapıyorum ben? Oğlum ileriye pas versene. Lewandowski var bak ileride bak. Bak ver. Tamam şöyle gelsin şut çeksin. Gerizekalı Mbappe. Gören de vallahi billahi güçlü sanacak ya Mbappe. Aslında güçlü zaten arkadaşlar. Baktığımızda ben de bak 96 arkadaşlar ama bu sev hücum koyduğumuzda 99'luk bu. Ama o zaman Lewandowski bir işe yaramıyor. Nasıl değiştirme yapalım be? Bunu koyalım. Hop Müller. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kaleci çıkış çıkış kaleci çıkış. Çıkıştırmaya bastım çıkışmadı gerizekalı kaleci.
Ve arkadaşlar son saniyemiz. Son saniyeler daha doğrusu 90 artı 4 dedi hakem ve şu an 92 geçiyor. Arkadaşlar şöyle bir saçmalık var. Bakın. Mesela şu an 93 geçiyor. 94 20 bak. Arkadaşlar bakın bak. 94 20 tam 95'i bitirdi hakem. Yani görüyor musunuz ne saçmalık. Evet, beraberlik yaşadık bir. O kabakın süresi dolmuş. Var ya arkadaşlar, bir de bu Türk ha. Arkadaşlar neyse, videomuz buraya kadardı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.